Bu maçı kaybedersem veya berabere kalırsam Ronaldo'yu siliyorum hadi. Hadi bakalım, iyice kızıştı maç. Arkadaşlar dakika 80 oldu. Eyvah eyvah, dakika 80 oldu. Gol atmazsak Ronaldo gidiyor. Eyvah yedik. Ulan Ronaldo gidiyor mu yoksa? Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 23'ün çıkmasına saatler kala, belki de günler kala mı diyeyim, saatler kala mı diyeyim artık bilmiyorum. Böyle bir karşımıza tablo çıktı. Görmüş olduğunuz gibi mücadeleler diyor. Bu mücadelelerde sizin de karşınıza çıktım arkadaşlar. Sadece birkaç kişiye mi özel, bazı insanlara mı çıkıyor bilmiyorum. Herkese aynısı mı çıktı bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi 135 altın veriyor arkadaşlar en altta. Toplamda bize burada 225 altın veriyor. Şimdiye kadar ben böyle bir fazla altın verdiğini görmedim. Diyor ki 5-2-1-2 oyun düzeniyle 3 maç kazan diyor. 135 altın veriyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Videonun kapak resminde de görmüş olduğunuz gibi DLS 23'ün tamamen pay to win olacağına işaret ediyor arkadaşlar. Ne demek pay to win? Yani oyuna para yatıran insanların oyunu oynayacağı, oyuna para yatıran insanların ilerleyeceği bir oyun haline geleceği bence burada anlatılmış. Çünkü DLS 23'te arkadaşlar bir oyuncu satın alacağınız zaman şu an mesela bir Ronaldo ne kadar, örnek veriyorum 3000, 3150 falan mı? En az 5000 altın olacak arkadaşlar diye düşünüyorum. Ve bu 5000 altını da ne bileyim kariyerde kasmanız bayağı zamanınızı alır. Online'da kasmanızı zaten hiç sormuyorum. O da bayağı zamanınızı alır. Bu tarz burada işte 130, 100 altın, 80 altın, 100, 150 altın gibi arada böyle takviyeler yaparak sizlere gaz verecekler kısacası. Ve 5000, belki de efsaneviler gelirse inşallah gelir 10.000 olsun, yine alır, sıkıntı yok ama oyunun tamamen yine pay to win de tamamen pay to win'e döneceğine işaret ediyor arkadaşlar. Ben şimdi ödülleri aldım. Bu ekran görüntüsü bir fotoğraf yani, bu ödülleri aldım ben şu an. Toplamda 225 altın buradan bana verdi arkadaşlar. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Bu sizin karşınıza çıktı mı bu görevler? Siz aldınız mı 135 altını? Toplamda 225 altın aldınız mı? Sizin düşünceleriniz nedir? Bunun çıkma amacı nedir? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hızlıca online maçlara geçelim bakalım neler yapacağız. Evet, en son 11. sezondaydık hatırlarsanız arkadaşlar. Ama bugün var ya böyle çok keyfim yerinde. DLS 23 çıkacak ya, böyle birazcık gaza geldim. Omar diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams.
Bakalım bu rakibimiz neler yapacak. Oo, son 5 maçı da full galibiyet. Ve Ronaldo'nun vuruşuyla maça başladık.
So we're off. Which way will this game go?
Şimdi bakalım bu full 5 maçı galibiyet olan bu arkadaşımız karşısında neler yapacağız arkadaşlar. Muhammed Salah, Koulibaly. Yani ilk pasımız Muhammed Salah'ın kızma emojisi. Ha, niye kızdın birader şimdi durduk yere? Onu anlamadım. Bir şey mi yaptık yani?
And that's well out.
Niye kızdın? Diyor ki ben diyor böyle kızarım diyor.
Confident pass.
Sen diyor bana sapla diyor. Ben kızmak istiyorum diyor. Tamam, seni hiç kırmayacağım. Şöyle ilk dakikadan haşırt diye sokacağım.
It's goal. What a finish.
İlk gol 1-0 öndeyiz arkadaşlar.
This player really is exceptional in the air.
Golün ismi Ronaldo.
And there's no
Böyle hareketimizi yapalım. Sen kızma emojisi yap. Biz de sana bu emojiyi gönderelim. Sağ tarafa mükemmel pas attık. İzlettireceğiz abi gol tekrarını. Ama güzel kafaydı ya. Kalecinin en uzanamayacağı noktaya kafa vuruşunu gönderdik. Bak ben basmıyorum, o da basmıyor ha. Adam şimdi diyor ki bak biliyorsunuz arkadaşlar bu psikoloji sonuna kadar izle diyor bana. Nasıl olsa diyor ben diyor maçı çeviririm diyor. Son 5 maçı galibiyet ya. Lan sen benimle oynadın mı önce? Son 5 maçın galibiyet de burada da kaptırdı.
Oh, determined challenge there.
Büyük bir hata. Bunu değerlendirmemiz lazım.
He must score, surely.
Ronaldo ikinci gol geliyor mu?
Oh, what a great goal.
Gelmez mi be? Gelmez mi be?
That goal, his second of the match.
İkinci gol gelmez mi be? Bir emoji daha. Ama burada ne kaptırdı? Yine izlettiriyoruz arkadaşlar. Adamı gıcık oldum. Daha hiçbir şey yapmadan böyle kızma emojisi gönderenlere böyle bu tarz bu tiplere uyuz oluyorum. Maalesef bunlar da çoğunlukta bu oyunda arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar var ya hani böyle oyunun hilesi çıkar da hileyi indirip oradan oynar ya. İşte bunlar o tipler arkadaşlar.
Finds his teammate.
Bu oyunun hilesi olmadığı için yok diye biliyorum. Gerçi olabilir. Emin de değilim ama De Bruyne, Pogba güzel.
Back towards the centre.
3 daha saplarsak bu dakikalarda bu adam kaçar. İlk 25-30 dakikada adamı kaçırırız.
Mbappe.
De Bruyne tehlikeli geldi yalnız ha. Mane uzaktan denedi Mane, Courtois.
And he hits it as it's saved by the keeper.
Abi birazcık basit bir şuttu aslında. Bu niye böyle kornere mornere çeldi anlamadım.
Alexander Arnold to take it.
Alexander Arnold da kullanacak. Ceza sahası kalabalık. İp gibi dizildik arkadaşlar. Yerden bir orta arkaya bir kafa, 2-1 oldu dakika 25.
And he scored!
Bir emoji daha.
Great headed goal there. He really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
O atınca da yapacağım aynısını. Gıcık olsun. O da izlettirecek büyük ihtimalle. Güzel attı. Herkese biz hakkını veririz arkadaşlar. Yine kızma emojisi. Güzel. Tamam birader.
It's 2-1 now.
Sıkıntı yok. Bak sıkıntı yok diyorum. DLS 23 çıkacak diyoruz. Mutluyuz diyoruz. Formumuz yerinde diyoruz. Bugün günümüzdeyiz diyoruz. Yani hiç sıkıntı yok. Kızabilirsin, ağlayabilirsin. İstediğin emojiyi atabilirsin.
Keeper gets the game going.
Benim için aynı problem.
It's Son.
Son. Mane.
And now De Bruyne.
Şimdi De Bruyne. Uzun oynadı. Defans arkası denemesi ama defansımız dikkatli. Hadi Muhammed Salah'cığım, hadi kardeşim.
Well cut out.
Hadi o saçlarını keserim bak.
That's good link-up play.
Kimse tanıyamaz seni uzaktan. Güzel. Kaptırdık. Allah'tan adam hızlı davrandı da hataya sürükledik arkadaşlar.
That's nicely played.
Yoksa ikinci golü yiyebilirdik. Yeseydik var ya çok pis ümitlenirdi daha. Buna ikinci gol attırmamamız lazım.
Salah.
Muhammed Salah. Gördük o boşluğu. Messi.
Oh, well timed.
Messi. Messi zamanında dönse var ya. Muhammed Salah tekrardan bir çalım denemesi. Attık çalımı da aslında ama bir kaydık.
The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge.
Kırmızı verme sakın. Sarı. Güzel.
He's received a booking and he can't have any complaints about that.
Güzel güzel. Adamı da sakatladık. Kevin De Bruyne. <laughs> Adamı da sakatladık.
Well, after that injury, they're making a change.
Kusura bakma. Bilerek olmadı.
Here's Van
Yani kayma bilerek oldu da sakatlama bilerek olmadı. Son. Arkalara doğru al kardeşim kafayla. Courtois'ya var ya, hiç güvenmiyorum. Bu kafayla verdiğim pasların hepsini bir hata yapıp kalesine sokabilir arkadaşlar. O yüzden korkuyorum aslında bu tarz geri paslarda ve ilk yarı ne çabuk bitti ya, 2-1.
Half time then. Will we get as much action in the second half?
Son düdük geldi. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Adam ikinci yarıya ümitli başlayacak arkadaşlar. 5 milyon da XP'si varmış. Yani şeyi farkı 1'e indirdi ya. O yüzden biraz ümitli başlayacak. Bu arada bu pay to win olayını DLS 23'te DLS 23'ün %100 pay to win olacağını düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani bir Ronaldo'nun, Messi'nin en az 5000 altın olacağını, en az, en az minimum 5000 altın olacağını düşünüyorum.
This team have made changes. Looks like they're really going for it in the second half.
O yüzden niye böyle bir 135 altın geldi o görevleri, onu anlayamadım.
Good ball.
Daha önce görmedim ben. Belki de daha önce geldi, ben görmedim arkadaşlar. Onu da yazabilirsiniz. Abi daha önce de geldi, ben görmemişsin falan diyebilirsiniz.
That was close. Not much in it there at all.
Yani yanlış bilgi de vermeyeyim sizlere ama DLS 23'ün zaten pay to win olacağı kesin arkadaşlar. Yani o görevin gelip gelmemesi bir şey değiştirmeyecek.
Good distribution.
Gelmese de kesin pay to win olacak yani oyun. Şundan dolayı ben olacağına inandım tamamen.
Great ball.
Böyle 100-135 altın arada böyle sizlere sızdıracaklar arkadaşlar. Böyle tırtıklayacaklar. Yani kaşıkla verip kepçeyle geri alacaklar derken
Is this the moment? Close, but not close enough.
Haaland inanılmaz dışarıya attı.
Let's look at this attempt again.
İnanılmaz dışarıya attı.
No wonder the players thought it was going in.
Bomboş pozisyonda.
Let's see how this sub changes things.
Ayakta uyuyor. Haaland ayakta uyuyor. Uyuyorsun emojisi gönderdim arkadaşlar. Böyle sağ tarafa Messi'ye vazgeçtim ya. Sol tarafa atacağım. Sağ tarafa attığım zaman her zaman taça çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Now it's Griezmann.
Onu bir türlü ayarlayamıyorum. Direkt taçta atalım.
Confident pass.
Yani rakibi hediye ediyoruz. Kale vuruşunda diyorum ben gelemedim, al sen gel der gibi adama hediye ediyoruz.
It's Messi with the ball.
Messi, Griezmann vur. Pogba hadi kardeşim. Sarı kartı var. Dikkatli olması lazım. Şimdi Muhammed Salah.
Salah.
Hadi be. Ayakta uyuyoruz. Chiellini karşıla Haaland'ı. Haaland geliyor. Chiellini ıskaladı.
It's with the striker.
Çok güzel pas attı Hakimi.
He goes for goal.
İkinci gol attırmamamız lazım. Dakika 68. Adam oyunu durdurdu arkadaşlar. Şimdi şu bir iki tane oyuncu değişikliğimizi yapalım. Zaten iki tane hakkımız vardı. Hakiminin yerine diyorum ya. Muhammed Salah'ın yerine arkadaşlar Haaland koydum. Haaland orada iş yapıyor biliyor musunuz? Orası değil aslında yeri ama orada bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Orta sahadan topu alıp forvete kadar gitmekte bayağı faydalı.
Manager is bringing two players on.
Size tavsiye ederim yani orada Haaland'ı. Hızlı. Çok aşırı hızlı olmasa da uzun boylu bayağı işe yarıyor yani. Kesinlikle deneyin. Dakika 70'lere kadar geldik. Şimdi güzel bir pas denemesi dedik ama sadece denemede kaldı. Atamadık o pası. Toni Kroos.
Messi dokundu.
Passed well.
Mükemmel. Ronaldo tekrardan Messi düşüncesi. Sterling girdi araya. Mane. Kaydık ama Neymar'da kaldı top. Neymar'dan şimdi orta yuvarlakta Mbappe.
That's good link-up play. Won the ball.
Haaland söktü aldı be. İşte tam bunları bekliyordum. Kazandırdı Ronaldo'ya. Şimdi Ronaldo uzaktan deneyeceğiz.
Oh, that was nice. The shot's on.
Çalımlar üst üste ipe dizdik.
His teammates swarm him, and rightly so.
İpe dizdik.
Great stuff.
Adamı böyle resmen ipe dizdik arkadaşlar.
3 goals from a player in top form. He's been prolific today.
Bir emoji daha. Adamı böyle bildiğiniz ipe dizdik arkadaşlar. Güzel oldu. Yine izlettiriyoruz. Üst üste çalımlar. Adamın içinden geçtik ha. Resmen adeta içinden geçtik. Bu sefer bastı. <laughs> İkinci tekrarı izletmedi arkadaşlar. Bu sefer bastı. Koulibaly. Koulibaly'den alamadık topu. Mbappe. Kafayla indirdik.
That's nicely played.
Griezmann. 11. sezondayız arkadaşlar. 10. sezona ayak basmayı planlıyorum.
Alexander Arnold with a tackle. Good ball.
Planlarım o şekilde. Sizce çıkabilir miyiz? 10. sezona çıkalım mı? 11'de mi kalalım? 12'ye mi düşelim? 2023'e hangi sezonda girelim? O tarz istekleriniz varsa, fikirleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Şimdi Sterling dakika 90 oldu artık.
And we're into stoppage time now.
Adam ikinci golü arıyor ama defansımız bugün sağlam arkadaşlar. Günümüzdeyiz. Söyledim ya. Günümüzdeyiz. Vermeyiz yani, imkanı yok.
Poor tackle there.
Bugün bu 10. sezon gelecek. Bugün gelmese de yarın gelecek yani. 2-3 2 videoda gelir. 90 artı 4. Şimdi Griezmann orada ama kaleci Courtois'da kaldı.
Courtois mistake now.
Uzun oynayacağız şuradan. Ve bu şekilde son düdük geliyor. Karşılaşmayı tabii ki de biz kazanıyoruz. Tebrikler, başarılar. İleriki maçlarında elimizi sıkmadı ve bu şekilde de gülüyoruz arkadaşlar. Kızma emojisi atmadım birader, ne oldu? Hızlıca ikinci maçımıza geçelim. Bakalım ikinci maçımızda neler yapacağız? Yorulan eden var mı lan? He? Olmaz mı? Evet, bastık bakalım. İki tane daha maç oynadım arkadaşlar. Birinde berabere kaldım. Görmüş olduğunuz gibi birinde kazandım. Ama zevksiz maçlarda onları atlıyorum. Bus diyor. Yani bas. İngilizce otobüs mü yani bu ne? Kale önüne otobüs mü çekiyorsun?
Welcome to this Dream League live game.
Yoksa otobüs yani bana bin mi diyorsun?
Two teams are going head-to-head.
Ne diyorsun anlamadım. Bineriz birader.
What will be the result after 90 minutes?
Gel şöyle önümüze doğru.
Off we go.
Gel şöyle bineyim.
Let's hope for some goals then today.
Ayıp ediyorsun. Sıkıntı yok. Sergio Ramos.
That's good link-up play.
Sana da bineriz. Sandro. Şimdi Muhammed Salah. Tehlikeli geliyor rakibimiz daha başlar başlamaz.
Good clean challenge.
Güzel. Kaptık topu şimdi. Neymar. Sağ tarafa doğru oynadık. Geriye pas. Ronaldo kovalıyor. Oğlum nasıl paslaşıyorsun lan? Çık taça çık.
Here's Mane.
Mane. Van Dijk. Ne yapıyor bu? Aldık ayağından.
Perfectly executed.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ediyorum. Bu golü bana hediye ettiğin için teşekkürler.
Surely now. And he scored.
Messi yapıştırdık dakika 12. Güzel.
The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Sıkıntı yok yani. Adam hediye etmek istedi abi. Ben ne yapayım yani.
Let's hope for more of the same.
Messi de bu affetmiyor. Van Dijk'ın ayağından söktük aldık. Ve adam durdurdu. 5 milyon XP'si var ve kaçtı. Dayanamadı. İsrailli gördünüz mü arkadaşlar? Yeni fark ediyorum ha. Yeni fark ediyorum. Atmış olduğumuz gole dayanamadı ve İsrailli'yi gönderdik tokatlayıp.
Bir gole 3 puan. Al Ahli mi?
These two sides are sure to draw a big crowd, and there's no exception today.
Abi günümdeyim diyorum bak, günümdeyim. Al Ahli değil, kralı gelsin. Bugün benden maç alamazlar.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Bak o kadar emin konuşuyorum. Al Ahli'yi de gömeceğiz buraya. Şimdi Messi. Klasik ilerlememiz ama olmadı.
He's headed the ball forward.
Pogba. Neymar'a güzel pas. Neymar gördük solda Sandro'yu.
Passed well.
Sandro çok güzel destek veriyor ya bu kanattan. Orta yaptık. Messi ufacık boyu var ama vuramadı topa.
Finds his teammate.
Sergio Ramos koşturuyor. Tehlikeli geliyor. Burada bir hata yaparsak var ya hiç affetmez. Al Ahli ismi yazanlar arkadaşlar genelde iyi oynuyor.
Good distribution.
Neymar. Güzel pas.
Great understanding between this team.
Eden Hazard'dan tekrardan Neymar'a. 3 kişi var ceza sahasında. Yaptık ortayı. Hakimi indirdi.
Oh, it's a clear chance.
Messi vurdu.
That's into the side netting. Goal kick.
İnanılmaz bir şekilde dışarıya.
Let's see how close that one was to going in.
İnanılmaz. Ter Stegen. Kullan kale vuruşunu birader.
The keeper plays it short there.
Yerden sola doğru tercih etti.
And it's Ronaldo.
Şimdi Hakimi karşılıyor Ronaldo'yu. Ronaldo daha. Şimdi bizim Ronaldo bırak onu.
That's good link-up play.
Bizim Ronaldo çok şık aldı önüne. Ceza sahasına sokuldu.
He must score.
Karşı karşıya.
Surely. What a finish!
Dakika 20, 1-0 öndeyiz.
And his teammates will join him to start the celebrations.
Güzel. Günümüzdeyiz abi.
Great goal there.
Yapacak bir şey yok. 10. sezon buraya gelecek. Isco.
Good ball.
Yani dedik yani kralı gelse vermeyiz. İmkanı yok abi. Vermem. Hatta şöyle söylüyorum. Gerçi şu an 1-0 öndeyken söylemesi kolay diyebilirsiniz ama az önce aklıma gelseydi onu da söylerdim.
Now Ramos.
Yine söyleyeyim. Buradan o zaman şöyle söylüyorum arkadaşlar. Bu maçı kaybedersem veya berabere kalırsam Ronaldo'yu siliyorum hadi.
Headed on. He's headed the ball forward.
Hadi bakalım, iyice kızıştı maç. Eğer bu maçta berabere kalırsam ya da yenilirsem Cristiano Ronaldo'yu siliyorum.
He showed a bit too much to the opposition there. Salah.
O kadar eminim yani kendimden. Isco. Bellini. Uzun oynadık.
Here's Ronaldo.
Ronaldo. Güzel. Ama kısa düştü birazcık. Neymar sırtına çarptı kardeşim. Nereye gidiyorsun lan? Top arkanda lan. Top arkanda lan.
Defender there back on the ball.
Sergio Ramos.
Neymar.
Neymar Santos Junior kaptırdı. Alexandro kovalıyor Salah'ı. Ama eyvah Ronaldo.
And it's Ronaldo.
Abi berabere kalırsam veya yenilirsem Ronaldo'yu sileceğim dedim. Bak sakın salaklık yapmayın ha.
Goalkeeper's ball, well taken.
Günümüzdeyiz dedik. 10. sezon dedik. Gaza geldik bilmem ne. Var ya Ronaldo git.
It's half time and a chance for managers to have their say.
Hakemin maçı bitirdiği yere bak. Haytan mı? Abi Ronaldo var ya şaka maka da. Bir de yeniliyormuşuz.
They're winning, but they'll have to get more goals in this second half.
Bir de yeniliyormuşuz arkadaşlar. Ayvayı yedik. Ronaldo gider. 98'lik Ronaldo giderse arkadaşlar Ronaldo'yu bir daha alırsam 98 olmayacak.
Well cut out.
Yeni geninden alacağım. Yeni geni kaçtı onun? 94 müydü? 93 müydü? Yok ya 93 değildir. 95 95.
Yanlış hatırlamıyorsam 95'ti.
Oh, determined challenge there.
Kaptırdık Messi. Tehlikeli geliyordu ama söktük aldık havadan.
That's nicely played.
Neymar'ı denedik şimdi. Neymar'dan mükemmel bir pas. Çıkmayacak o top. Yapacağız ortamızı. Yine ceza sahasında 3 kişi var. Neymar yaptı ortayı ama kaleci tek yumruk.
Good save.
Bir orta daha. Nereye gitti lan top? Pogba. Tekrardan Neymar.
Volleyed forward.
Ronaldo şimdi mükemmel.
Ronaldo. Oh, it's tight.
Offside.
Good call by the referee's assistant.
Ah be, çok güzel paslaşmıştık ama Andre Robertson çıktı oyundan.
Time for a fresh pair of legs here then.
Onun yerine kim girdi göremedim. Çıkanı gördüm, gireni göremedim arkadaşlar.
Eriksen gets the ball.
O da enteresan bir durum. Hakimi çok hata yapmaya başladık.
He's found an opening.
Muhammed Salah, eyvah yedik.
Oh, nice finish. He's put them back into it.
Eyvah yedik. Ulan Ronaldo gidiyor mu yoksa? Bak bir an izlettiriyor sandım. Keşke izlettirseydi, beni sinirlendirseydi de yenseydim. Ama yeneceğiz. Ulan gol atmam lazım ha. Berabere kalır veya yenilirsem dedim, Ronaldo'yu sileceğim dedim. Sözümüzde duracağız arkadaşlar. Ronaldo'yu sileceğiz.
He chooses to throw this one out.
Koulibaly. Ama gol atmam lazım. Ronaldo'yu sileceğiz yoksa. Alexandro. Hadi arkadaşlar hadi.
Chiellini has the ball.
Bak tüylerim şey oldu böyle, diken diken oldum. Hakimi. Mantıklı ve düzgün oynuyoruz.
It's Messi with the ball.
Pasta oynuyoruz. Muhammed Salah çok güzelsin.
Neymar.
Neymar. Hazard. Ah be kardeşim. Ulan birazcık koş ya. Hazard yürüyorsun abi.
They have the ball again.
Ronaldo'nun koşana doğru güzel bir pas ama bayağı ilerisinde kaldı. Geriye döndüler. Ter Stegen, ah bir hata gelseydi, indirdik. Ronaldo offside yok, oyna.
That was close. Not much in it there at all. Let's see how this sub changes things.
Varmış. Arkadaşlar dakika 80 oldu. Eyvah eyvah, dakika 80 oldu. Gol atmazsak Ronaldo gidiyor.
Passed inside.
Neymar. Güzel pas verdi. Bir de üstüne yiyormuşuz. Bir daha yersek var ya. Aynı zamanda ayvayı dedik, hapı da yuttuk, boku dedik arkadaşlar.
Good distribution.
Alexander uzun oynadık. Mükemmel bir pas Messi'ye. Sakın atmadan gelmeyin. Dakika 86. Messi içeriye orta, vur gelsin.
Can you believe what you're seeing here?
İşte bu be.
Emotional scenes.
Ronaldo takımda kalıyorsun. Ronaldo takımda kalıyorsun.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Gerçi daha maç bitmedi, bekle. Sen bir oyundan çık abi.
Will there be some late drama today?
Oyundan çık. Bu heyecana kalbin dayanmayabilir.
Marcelo.
Marcelo.
We're into time added on now.
Sandro kafayla al kardeşim eline Courtois. Mükemmel 90+5 uzatmalardayız arkadaşlar. Courtois'ın elinde, emin ellerde şu an top. İndirdik. Sola doğru uzun oynadık. Geriye oynadık. İleriye oynayacağız derken şöyle bir pas attık.
And he's won it back for his team.
Bitir hocam. Bitir. Bitirmiyor musun? Tamam, bir tane daha atalım. Griezmann. Griezmann kaptırdı ama yetişmeyecek. Yok, yetişmez. Ondan da kaptık. Offside mı? Bir pas.
That's good work by the defence.
Offside. Tamam, bu iş bitmiştir arkadaşlar.
And the coach is changing things round.
Ulan o değil de dakika 86'da golü atmasaydım. Oho, tamamen öldürdü bu adam. Lan 90+5 değil miydi? Nasıl 7'ye çıktı bu?
Ve son düdük çaldı. Al Ahly'yi de günümüzde izledik. Yeniyoruz arkadaşlar. Kendi kendime var ya, riskli riskli challenge'lar çıkarttım oyunun içinde. Eğer atamasaydık dakika 87'de atmışız ya. Şuna bak, 87'de atamasaydık Ronaldo gidiyordu. Kendi golünü attı ve takımda kaldı arkadaşlar. Bence iki tane güzel bir maça imzamızı attık. Bu pay to win olayında da neler düşünüyorsunuz onu da yorumlarda yazın muhakkak. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.